Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Hardcore serime devam edeceğim. En son çok riskli bir yerden kurtulmuştuk. <coughs> Bu seride bayağı bir zorluklarla karşılaşacağımı düşünüyorum. Ve inşallah bir tane de köyle karşılaşacağımı düşünüyorum. Ama bu kapak resimlerine kimler yapıyor acaba ya? Neyse. Şuydu herhalde dünyamız. Evet oydu. Saat kaç ya? Oha oğlum, saat ne ara bu kadar geç oldu lan? Ben akşam yemeğini yedim mi? Yemiş miydim ben? Herhalde tavuklu pilav yedim, evet. Evet, tam tavuklu pilav yemiştim. Neyse arkadaşlar, videoya şimdi hala başlayamadık. Çünkü hala Minecraft açıyor. Başladık. En son zombiden güzel bir kılıç düşürmüştüm. Çankları ben açtım. Bakın arkadaşlar. Çankları 12 yaptım ben. Çünkü bazı yerlerde köy olur. Normalde 10 12 yaptım. Bir çılgınlık yapayım şu anlık bakın ama. Bir tane bal kabağı bulunca artık çankları fullleyeceğim. Ve ilk olarak sağ taraf, sonra sol, sonra ön, sonra da arkama bakacağım. Bu taktik bayağı bir işe yarar bence. Bir tane bal kabağı görünce onu yapacağım. Bal kabağı zaten köy anlamına geliyor. Diyor sonra canım bayağı biraz önce yiyeceğim pişmiş. Şey. Benim hala ateşim var. Bu ateşle ne yapabilirim? Kendimi savunabilirim. Ki ben Minecraft Bedrock'ta çok iyi oynayamıyorum. Java'da da çok iyi oynayamıyorum. Yani sonuç olarak aynı. Minecraft çok güzel oynayamıyorum ama yanımda ateş olduğu için belki zombiye falan ateşle vurup kılıcımla belki savunurum. Balkabağı gördük mü? Konuşurken çok bakmadım dikkatli. Bir de benim maplerimde niye hep gariplikler oluyor? Bakın mesela şurada uçan bir şey var. Kaktüse benziyor, kaktüse. Niye benim hep böyle hardcore maplerinde şu ağaçtan var, şu pembe ağaç. Hala bak anlayamıyorum şu ya.
Gel şu tarafa doğru ilerleyelim. Şu mağara güzelmiş ya. Bir dakika, orada bir tane daha mağara var herhalde. Heh, orada. Acının ay açtığım bayağı bir azalmış. Şimdi artık. Hem canım azalsa da belki altın elmamı yerim. Hala bulamadım. Yani dediğim gibi eğer bir tane bal kabağı görünce ilk olarak chunk'ı maxlayacağım. Sonra sağ tarafa, sonra ön tarafa, sonra sol tarafa, en sonlara en arka tarafa bakacağım. Bir de hızlı olmayız. Bakın hava kararmaya başlıyor. İnşallah kararmaz ya. Çok hızlı kararıyor çünkü. Bir şey bulmalıyım ben. Bir önceki gün yaptığım gibi yapmamalıyım. Zevk kalmıyor ki ya. Ama bal kabağı var, tamam. Bal kabağının iyice yanına gideceğiz. Sonra yeni bulduğum taktiği yapacağım. Tamam. Şimdi Chunk'ı maxladım. Ki maxlayamadım. Şimdi Chunk'ı şu anlık maxlayacağım. Çünkü çok kasar. Tamam. Şimdi şu tarafa doğru bakacağım. Köy var mı? Orada pembe ağaçlar var. Dur oraya bakacağım. Şimdi şura. Burada zaten yok. Şu ağacın yanına gideceğim. Şu ağacı hani köylerde oluyor ya, gözcü ağacı. Ay gözcü yeri. O sandım. Neyse chunk şu anlık böyle kalsın. Arkadaşlar video şu an kasabilir çünkü chunk fazla. Videoda kasabilir. Yani bu ben belki yapıyorum. Chunk eğer biraz daha az yaparsam kasmaz. Ama yapabileceğim bir şey yok. Köy bulmalıyız. Bulamazsak ne olur? Arkadaşlar siz de görüyor musunuz? Sonunda işe yaradı be. Gördüm bir tane köy. Tamam, o köyü sileceğiz. Bak çok mantıklı bir şey yaptım. Bak çok mantıklı. Bak ben bunu diğer hardcore serilerde niye denemedim? Buradan Yücel'e sesleniyorum. Eğer bu videoyu izliyorsa ona da bu taktiği yapmasını öneririm. Vallahi çok güzel bir taktik ha. Yücel'le arkadaşım. Köyde büyük bayağı. Neyse artık chunk'ı normal yapalım. Yoksa video kasmadan. Önce hemen normal yapayım. 12 yapacağım çünkü önerilerinde 12 var. Ben de önerilerini yaparım aga. Diğerlerini ne yapayım? Haksız mıyım? 12 nerede? Heh, 12.
12'de kasmıyor. Köy tam oradaydı. Tam şu taraf. He, orada gördünüz mü? Bu taktiği videoyu yapmadan önce falan aklıma gelmedi yani. Az önce geldi aklıma. Artık hep hardcore serilerimde böyle yapacağım. Siz de eğer hardcore oynuyorsanız ve bu videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu taktiği de yapın, işinize yarar. Ama köy bulana kadar chunklara fırlayın. Yoksa oyununuz bayağı bir kasar. Eğer iyi bir bilgisayarınız, yani iyi bir cihazınız yoksa ve iyi cihazınız varsa ama kasar yani. Her türlü kasar. Çok iyi bir cihazınız varsa kasmaz. Şimdi hangi eve sığınayım? Bu ev güzel gibi görünüyor bak. Ben evlerime hep sığınınca ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Ben niye eve sığınıyorum ki ya? Şu ölünce şu olacak. Her türlü öleceğim. Ölünce her türlü öleceğim diye cümle mi olur ya? Ölünce yani ben yeniden de yapamayacağım bir şey. Neyse bari gece olunca uyurum. Bir de ben burada demir falan kasarım. Ben ne yapıyordum hep hardcore serimde? Yaptığım evin üstüne bir tane çim koyuyordum. Bu da hani unutmamam için yapıyordum. Evet, koydum. Şimdi ise 3 tane daha çim almalıyım. Oğlum benim çapam var ya, ay küreğim. Dur ya arkadaşlar, kullanacağım küreği. Kullanasım geldi, kırılsın. Kırıl. Heh, kırıldı. Ben hep altın kürek çıkınca hep kırılmasını bekliyorum arkadaşlar. Mantıksız ama yani ben öyle seviyorum. Yani sonra tüm blokları toplamak daha zevkli oluyor böyle. Bak 32 tane bloğum var. Şimdi ben bu bloklarla ne yapsam ya? Üste çıkıp atlardım eğer normal seri olsaydı ama bura hardcore. Öf ya, hardcore seri niye bu kadar zor? Demir, demir golem ha? Demir golem. İnşallah demirci de bulurum. Ki bulamam böyle bir köy. Fakir köyü. Az çerez, mayonez, protez, pantez geçilmez. Bu kılıç da kırılırsa kırılsın artık, yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar.
Ulan buranın demir golemi bile fakir lan. 3 demir ne oğlum? 3 demir kime yetecek? Bir tane kazmaya yetiyor yani. Utanmasa bir demir verecek. Şu ana kadar yasladığım en fakir köy buru. Ama demirci varsa işler biraz kısıtlaşır. Oğlum sandık falan yapabiliyor mu ya ben? Benim evim neredeydi? Şuralarda bir yerlerdeydi. Ha şu. Zaten eğer hadi toprağı da anlamazsam bu boşluğun direkt sonraki en yakındaki ev olduğunu anlarım yani. Beyin var yani kardeşim. Şimdi ne yapacaktım lan ben? He, çalışma masası yapacaktım. Oğlum bu köyde bir tane çalışma masası da yoksa hakikaten ben bu köyden istifa ederim. Kendim sığınırım. Derim ki oğlum bu nasıl köy lan öyle? Köy mü olur lan böyle? Köy mü olur lan ya? İstifa ederim. Neyse ben şunları hemen kazıyım. Oğlum ya daha hızlı kazmıyor mu bu? Aa, hava kararmaya başlayınca ben hemen kaçıyorum. Hele hardcore'sa ben bunu çok hızlı bir şekilde kaçıyorum. Git lan. Zaten demir goleminiz yok. Kimse bana vuramaz. İstediğimi yaparım lan size. Hiç mob doğmadan önce. Arkadaşlar eğer gün kararınca hiç mob doğmadan önce hemen uyuyun. Yoksa moblar doğar. Creeper'lar ve Enderman'ler çünkü ölmüyorlar sabahları. Bu yüzden Creeper'lar da evlerinizi patlatabilir. O yüzden hızlı olmalısınız. Yemek var mı? Buradan yemeği. Hoppa. Bekten vurmuyorum demir kazmayla. Ay demir kılıçla. Şimdi demir kazmayla yapacağım da. Bak ben öyle girmem aga. Ben deli gibi girerim. Ben söyleyeyim yani. Ben deli gibi girerim. Deli gibi çıkarım. Bir şeyin nereden girersen oradan çık. Ne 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 ne. Bir santim. Oğlum ben niye inekleri böyle öldürdüm ya? Neyse bu inekleri ama yakarak öldüreceğim. Çünkü bunlardan daha fazla yemek düşer. Gelsen oğlum. Ya lan lan. Of var ya. Ben bile beklemedim yani şu an.
Oğlum sen niye yanmıyorsun oğlum? Sen de korkak olmazsın. Aga be, bu dertlenmiş herhalde. Oğlum bir gel lan, sen niye yanmıyorsun hala? Sen yanan değil misin? Ver lan. Etin güzel senin. Senin de etin güzel. Çerezsiniz. Kolaysınız. Ne kadar zor bu ki? Neyse boş ver ya. Sonuç olarak oyun. Sanki gerçekte yapıyoruz biz bunları. Hadi gerçekte yapsam tamam, linçleyin. Oyunda yapıyorum. İstediğimi yaparım oyunda. Kimse de bana koşamaz. Alt tarafı biri çıkar yani. O da bana vurur. Ben ne yapayım? Oğlum ben bunu açınca niye kaçıyorsunuz lan? Ne yapıyorum ben? Ben diye bir tane ses var ya. Onu çalınca siz kaçacaksınız işte. Sıkıldım ya. Ben niye böyle garip sesler çıkartıyorum ya? Benim evim kayboldu yine, evim çaldı. Boşluklu ev. Lan oğlum vurmasana oğlum, vurma lan. Oğlum niye vuruyorsun? Bilmiyorum niye böyle yaptığımı. Ama yapıyorum. Uy, gördünüz mü ya?
Bombombini, bombombini, bombi guzini. Brr, patapim pim, patapim pim, patapim pim. Tung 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 sahur. Brr, brr, patapim, brr, brr, patapim. Şimpanzini, bananini, unk unk unk, ahur. Brr, brr, patapim. O kadar üşengeçim ki ben bunları sandığa koyacağım. Niye? Çünkü bunlar benim hiçbir işime yaramayacak şeyler. Ben mesela Nether'a ne zaman gideceğim aga hardcore'da? Hadi gittim diyelim, ben bu köyde zaten doğma yerim bura benim. Yatağı niye ben kırayım? Sen çok akılsız ya. Aa, ben gerçekten akılsızım lan. Ölünce yeniden doğmuyoruz ya. O kadar fazla alışmışım ben şu an. Neyse zaten hardcore'da oraya kadar gideceğimiz yok ya. Şimdi bir tane mağara bulmalıyız. Her köyün yanında bir tane mağara olur. Şaka şaka ya. Ama belki olur belki olmaz, bu sizin şansınız. Ama benim hep yanıma geliyor mağara. Bakın şurada da mağara var. Gördünüz mü? Benim hep yanıma geliyor işte mağara. Her köyün yanında bir tane mağara oluyor benim. Dur yanıma blok alayım ya. Ya ben niye o blokları kırdım ya? Ay koydu. Neyse boşver. Oğlum keşke küreği öyle kullanmasaydım. Keşke o blokları öyle koymasaydım ya. Neyse zaten çok blok almayacağım. 20 tane 30 tane toplarım. Çok aşağı. Ben hep mağaralara iniyorum yani. Hiç böyle mağara kendim kazmıyorum. Çünkü ben kendim mağara kazınca ben nereye gittiğimi bilmiyorum. Nereden nereye gittiğimi. Kaç tane topladım ya? 23 tane dur. Şu 25, 26, 27, 28, 29 ve 30. 30 demedim mi? 30 dedim. 30. Orada tuz var. 7.
Baklava yedi. Ama benim canım da azalmış lan. Canım azalmamış. Açlığım azalmış. Ben bifteklerimi yiyeceğim. Tamam, bu kadar yeter. Ha. Orada kendimi savunmak için çok az şeylerim var. Aa, ben niye sudan inmiyorum ki? Sudan ineyim direkt. Bu mağara bayağı şanslı geldi arkadaşlar. Direkt indiğimiz yer su. Ve sudan indiğimiz için canımız gitmiyor. Ben şanslı mapler bulmama rağmen kötü oynuyorum. Ama bir gece görüşüm olsa bir şey değil mi? Bir dakika. 11 saniyene de olsa ben o canlıları görebiliyorum. Ne yaptıklarını. Bakın. Creeper. Oğlum vallahi görüyorum. Şöyle bir bakayım. Creeper var orada. Oğlum bendeki beyin kimse yok lan. Çünkü öyle küçük bir beynim var ki. Yaşım küçük olduğu için. Bu taraftan mı insem? Oğlum o tarafta çok fazla varlık var. Ama orada çok güzel ganimetler var. Bu tarafta da az varlıklar var. Ama kötü şeyler var. Aa, ben şimdi kendimi neyle savunacağım ulan? Lan o zombi. Senin ben kullandığın o kadar şey kullanmış ya. Kötü zombi. Onların yüzünden oldu hepsi. Şimdi ben tahta kılıçla nasıl savunayım kendimi? Üf ya, ben ne akılsızım. Orada creeper var zaten. Baştan belliydi. Oğlum bunlar buraya çıkamaz lan. Siz buraya çıkamazsınız değil mi oğlum? Oğlum biri mi öldü lan orada? Üf, ben niye bu arada... Varlıkları görüyor musun? Ama orada bir sürü varlık var hakikaten. Bir saniyene olsa da görünüyor. Orada çok varlık yok. Sanki öyle. Bayağı bir varlık yok orada. Az varlık var. Yani burada kaybedeceğim. Eğer kaybedersem.
Eğer kaybedersem son sözüm Bokoko yemiş şişko olsun. Hayır, Bokoko yemiş şişko. Oğlum slime ne alaka? Bokoko yemiş şişko. Niye ben de bilmiyorum ki bunu dediğimi. Oğlum ben o kadar hızlı gittim ki oyun bana yetişemedi. Oh. Sola. Allah. Oğlum. Ama benim... Oğlum ya. Bokoko yemiş şişko. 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 Tamam ya, parlaklık. Ben niye parlaklığı açmadım ya baştan beri? Ben diyorum. Canım bayağı bas. Bokoko yemiş şişko. Hey be! Bokoko yemiş şişko. Bunu yemek zorundaydım. Kazanacağım lan. Yenemeyeceksiniz oğlum beni. Benim adım Ozan, oyun bozan. Hadi bakayım. Ozan, oyun bozan. Oğlum. Oyun bozuyoruz. Ama ayarlarını bozuyoruz oyunu. Keşke suda da yüzebilsek ya. Yağmur yağarken de yüzebilsek. Ne güzel olurdu. Ama öyle çok şey yapıyor olurdu. Oğlum görmüyor musunuz lan? Texture pack gibi gözüküyor. Ama texture pack yok. Texture pack öldü. Texture pack gitti. Ya lan benim Allah'tan korkum var oğlum. Benim senin gibi bebelerden korkum yok. Artık her tarafı gördüğüm için. Dayanıklılığım var lan benim. Bana mı vuruyorsun lan? Sen bana mı karışıyorsun baba? Hayırdır lan. Şu tarafa mı insem, şu tarafa ineceğim. Ben niye hala bunu kullanmadım ya? Kullanacak bir yer mi buldum da kullanayım? Aa. Bokoko yemiş şişko.
Buldum. Bu kokoymuş şişko. Bu kokoymuş şişko. Ama şimdi ben buradan nasıl çıkacağım ya? Ya seçi bensa mini mini Rabbin bensa. Ay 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 ay. Oğlum siz sıra gibi diziliniz lan. Ulan. Beni orada kim öldürdüyse. Bak o koymuş şişko diyorum be. Neyse arkadaşlar. Dünyayı izleden mi başlasam? Ben... Ulan şu an böyleymiş lan. Ben siz ne güzel değil mi hayat köylüler ha? Oğlum bir daha ben sizi bulursam bak. Sizi pis edeceğim lan. Bak ben bu map'i yeniden bulursam. Buradaki herkesi var ya bir öldürürüm. Oğlum orada niye şey gibi bir şey var lan? Nerede öldürdüler beni? Ya oğlum şu map'e bak lan, ben niye buraları görmedim? Hile var. Ben buraları görseydim ben buradan neler yapardım? Hile ya. Kesin hile var. Neyse arkadaşlar. Normalde videoyu kapatacaktım ama biraz başka oyun. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.